Hepinize selam arkadaşlar, ben Evelon. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere bir tane duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle 200 abone olduk. Herkese teşekkürler. Bunu bir önceki videoda duyurmuştum galiba ama olsun tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben uzun süredir kanalımda içerik paylaşan birisiyim arkadaşlar. Düzenli olarak içeriklerimi atıyorum ve atmaya da devam edeceğim. Amacım sizleri eğlendirmek. Evet, bazı içeriklerim toksik veya yanlış şeyler olabilir. Ama arkadaşlar elimden gelince size içerik atmaya çalışıyorum. Mesela 10 video atıp 5000 abone olan da var. Benim gibi 70 video atıp 200 abone falan olan da var. Yani ben hala hakkımı aldığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden hala kanal değilseniz abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ve 500 abone arkadaşlar 5 tane 225 Valorant puanlı çekilişimiz var. Bu yüzden tekrardan abone olabilirsiniz efendim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım. Videoya geçelim.
Vê se toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor.
Ölme.
É o incêndio e seu pau é o extintor.
Bir var mısın?
Ay pingine.
Você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e seu pau é o extintor.
Lan bu ping ne? Lan bu ne?
Girdi direkt sağınıza Reyna.
Cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor?
Siktir git.
Double door, double door var.
Double door biri.
A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor.
Yakın.
Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor?
Ay.
Helal.
Yerim mid galiba. Ultisi için
Şey bekliyor, ulti bekliyor.
É o incêndio e seu pau
Arkadaşlar videoyu çok kısa biliyorum. Kusura bakmayın. Sizlere yine Elobus zamından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi 26 Ekim'de zam yapacağımı söylemiştim ve aynı şekilde oldu. 27 Ekim'de zaten burayı yükledim. Burada şartlar yazıyor arkadaşlar. Burada yeni zamları görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kayıt, yani gelmek isteyen arkadaşların Gmail'ini, ismini, bilgilerini buraya aktarıyoruz. Üstelik 115 veya 225 falan pahalı çekilişlerimiz demeyeyim direkt. İsterseniz ben DM'den yazarak kodlarınızı IBAN'a yollayarak alabiliyorsunuz. Ödemeler önceden oluyor arkadaşlar ve İster bu IBAN'a ya da ister bu IBAN'a gönderip bana ulaşıp arkadaşlar Elo Boost'u yapabilirsiniz. Bu arada şu olaydan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar herkes yorumlara Discord serverına giremiyorum diyor. Bunun nasıl oluyor bilmiyorum. Kendimde girebiliyorum. Link zaten sınırsız yani. 7 günlük bir sınırı yok. Nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Ben size elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Neyse videoya devam edelim.
Hadi hadi koşun. Koşun atıyorum. Can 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 Seyit can.
Aha.
Arka bende hiç
Giremez giremez giremez.
Base level.
One enemy remaining.
Heaven'daydı en son. Helal.
Bu kadar. What the fuck? Beklesene de biraz. Ha Maya smoke düştü.
Ay.
Lan!
You will not kill my ally.
Nerede?
Double orada kaldırdı.
Nereye gidiyor?
Double door'a kaldırdı. Helal. B'ye giriyorum. Geldi geldi geldi. Elon Dark geldi. Helal.
Alın belasını.
Can az, can az seç. Bela değil lan. Ben çoktan vurdum adamı. Lan.
Lan bela yazacak bana. Bana bela yazacak. Bana bela yazacak.
Hala belası var gibi.
Sal bana bela yazacak.
Ne yaparsın bela?
Ay.
Gel yere.
Yakalandı galiba biraz.
Birlikte mi oynuyorsunuz onu?
Evet.
Ben Roblox'ta korku oyunu oynayacağım. Ekran
Tamam.
One HP et sal et sal et sal.
Kaç kaç?
6'ya 6. Kanka atamadım.
Ya, oy.
Alırım dedi. Ya o da gelecek yine de. Var bu arada burada.
Valla da katabilirim belki bilmiyorum.
Kanka CS oynarız büyük ihtimal, ondan sonra bala geçeriz tekrar. Olur. Ha?
Bakarız. Şu an çünkü
Bakarız değil olur.
Söz verme. Tutmaz.
Yemez mi?
Yağmacı karanlık çok iyi ya.
Ah lan vuramadım. Bir tane daha var burada.
Helal olsun.
Beyler korkuyorum oğlum. Roblox'ta bir korku oyunu var. Bugün Umut'la oynadım. Nerede yaşadığımızı ve ismimizi bildi.
CS gel ben seni şey CS söyle.
Kanka Roblox'ta error kod 1001'i biliyor musun?
Evet biliyorum. Saçma bir oyun.
Hayır, error kod 1001.
Silahlar pop pop pop. Köpekler hav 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 hav. Silahlar pop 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 pop. Köpekler hav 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 hav.